Sahipsizler dizisinin yıldız oyuncuları aslında nereli biliyor musunuz? Ekranda izlediğimiz karakterlerin arkasında bambaşka hayatlar, bambaşka kökenler var. Kimi hiç tahmin etmeyeceğiniz bir şehirden çıkmış, kimisi ise kökeniyle sizi şaşırtacak. Oyuncuların memleketleri, aile bağları ve bugüne kadar hiç duymadığınız detaylarla karşınızdayız. Bu videoda Sahipsizlerin yıldızlarını yakından tanıyacaksınız. Hazırsanız başlıyoruz. Reha Özcan. Başarılı oyuncu Reha Özcan, beş Temmuz bin dokuz yüz altmış beş tarihinde Bingöl'de doğmuş, ancak aslen Sinop Boyabatlıdır. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nden mezun olan deneyimli oyuncu, Bizim Hikaye, Poyraz Karayel, seksenler, Karadayı gibi yapımlarda rol almıştır. Oyuncu Serhat Özcan'ın kardeşi olan Reha Özcan, babasının mesleği nedeniyle çocukluğunu Türkiye'nin farklı şehirlerinde geçirmiştir. Sacide Taşaner. Sahipsizler dizisinde Remziye karakterine hayat veren Sacide Taşaner, aslen Ispartalıdır ve on dört Mayıs bin dokuz yüz altmış tarihinde Isparta'da doğmuştur. Kırgın Çiçekler dizisinde canlandırdığı yurt müdürü karakteriyle tanınan oyuncu, Fatmagül'ün Suçu Ne, Annenin Sırrıdır Çocuk ve Ramo gibi yapımlarda da rol almıştır. Turgut Tunçalp. Turgut Tunçalp, aslen Sakaryalıdır ve on iki Mayıs bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinde Sakarya'da doğmuştur. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde canlandırdığı Haşmet karakteriyle tanınan oyuncu, iki bin on dokuz yılında İlay Atmaca ile dünya evine girmiştir. Son olarak Teşkilat, Adanalı, Müslüm, Diriliş Ertuğrul gibi yapımlarda yer almıştır. Onur Berk Arslanoğlu. Sahipsizler dizisinde Emrah karakterine hayat veren Onur Berk Arslanoğlu, bin dokuz yüz seksen üç yılında Trabzon'da doğmuştur ve aslen de Trabzonludur. İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği mezunu olan oyuncu, tiyatro eğitimini Şahika Tekand Stüdyosu'nda tamamlamış ve Sadakatsiz ile Dünya ile Benim Aramda gibi dizilerde başarılı rollere imza atmıştır. Duygu Karaca. Sahipsizler dizisinde Necla karakterine hayat veren Duygu Karaca, beş Ağustos bin dokuz yüz seksen beşte İstanbul'da dünyaya gelmiştir ve aslen de İstanbulludur. Müjdat Gezen Sanat Merkezi Tiyatro Bölümü mezunu olan oyuncu, bugüne kadar Bir Zamanlar Çukurova ve Yasak Elma gibi popüler yapımlarda başarılı performanslar sergilemiştir. Doğa Bayram. Doğa Bayram, on dört Mayıs iki bin iki Çanakkale Biga doğumlu ve aslen Bigalıdır. Sanatla iç içe büyüyen Bayram, ailesinin desteğiyle oyunculuğa yönelmiştir. Gaddar dizisinde Arzu karakteriyle oyunculuk kariyerine adım atmış ve dikkat çekmiştir. Aynı yıl Star T V'nin Sahipsizler dizisinde Zeliha karakterini canlandırarak kariyerinde büyük bir çıkış yapmıştır.
Ece Bağcı. Ece Bağcı, on iki Ocak iki bin yedi İstanbul doğumlu ve aslen İstanbulludur. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Lisesi tiyatro bölümü öğrencisi olan Ece, küçük yaşlardan itibaren tiyatroya ilgi duymuştur. İlk büyük çıkışını Nuri Bilge Ceylan'ın Kuru Otlar Üstüne filmiyle yaparak Chicago Uluslararası Film Festivali'nde en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülünü kazanmıştır. Zeynep Köse. Sahipsizler dizisinde Bala karakterine hayat veren Zeynep Köse, on sekiz Mayıs bin dokuz yüz seksen beşte İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Aslen de İstanbulludur. Sahne eğitimini İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda tamamlayan oyuncu, özellikle Ezel dizisindeki Selma Hünel rolüyle geniş kitlelerce tanınmıştır. Umut Kaplıca. Sahipsizler dizisinin minik yıldızı Umut Kaplıca, iki bin on altı yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Bazı kaynaklarda Umut Kaplıca'nın aslen İzmir kökenli olduğu belirtilmektedir. Ancak doğum yeri İstanbul'dur ve ailesiyle birlikte burada yaşamaktadır. İlkokul eğitimine devam eden yetenekli oyuncu, küçük yaşına rağmen önemli projelerde yer almayı başarmıştır. Daha önce Kraliçe, Ne Gemiler Yaktım ve Asaf gibi yapımlarda boy göstermiştir. Mert Tümer. Sahipsizler dizisinde Rıfat karakterine hayat veren Mert Tümer, on altı Nisan bin dokuz yüz seksen iki tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Hacettepe Üniversitesi Konservatuvar bölümünden mezun olan başarılı oyuncu, Karadayı, Medcezir, Müslüm ve Masumlar Apartmanı gibi yapımlarda rol almıştır. Özellikle Masumlar Apartmanı dizisindeki performansıyla dikkat çekmiştir. Burak Berkay Akgül. Burak Berkay Akgül, dört Şubat bin dokuz yüz doksan yedi İstanbul doğumlu ve aslen İstanbulludur. Jeoloji mühendisliği mezunu olmasına rağmen, oyunculuğa olan ilgisini profesyonel bir kariyere dönüştüren Akgül, iki bin yirmi yılında Maria ile Mustafa dizisiyle televizyona adım attı. Destan dizisindeki Kaya Tegin rolüyle büyük bir çıkış yaptı. Ardından Safir ve Ru dizileriyle popülerliğini artırdı. Mina Derman. Mina Derman, on iki Nisan iki bin iki İstanbul doğumlu ve aslen İstanbulludur. Oyunculuğa olan ilgisi küçük yaşlardan itibaren fark edilen Mina, iki bin on dokuz yılında İncir Ağacı dizisinde İnci karakteriyle ekranlara adım attı. Ardından Bir Annenin Günahı dizisinde Zehra rolüyle kendini kanıtladı. Ben Bu Cihana Sığmazsam dizisindeki Suna karakteriyle ise büyük bir çıkış yaptı. Hasan Denizyaran. Hasan Denizyaran, yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz doksan üç İzmir doğumlu ve aslen İzmirlidir. Ailesinin desteğiyle sanat ve spora ilgi duyan oyuncu, modellik yaparak başladığı kariyerine iki bin on altı yılında Hayat Sevince Güzel dizisinde Erkan karakteriyle adım attı. Daha sonra Arka Sokaklar, Yalnız Kurt, Afili Aşk, Elif gibi popüler projelerde rol aldı.
Nilsu Yılmaz. Sahipsizler dizisinde Duygu karakterine hayat veren Nilsu Yılmaz, on altı Ağustos iki bin iki tarihinde İstanbul'da doğmuştur ve aslen İzmirlidir. Mimar Sinan Üniversitesi tiyatro bölümünde eğitimine devam eden genç oyuncu, daha önce Kırmızı Oda, Kardeşlerim ve Kusursuz Kiracı gibi dizilerde rol almıştır. Hazal Subaşı. Hazal Subaşı, iki Mayıs bin dokuz yüz doksan beşte İzmir'in Karşıyaka ilçesinde doğmuş, Selanik göçmeni kökenli bir ailenin kızıdır. Sahipsizler dizisinde Azize karakterini canlandıran Subaşı, güçlü ve duygusal derinliği olan bir karakterle izleyici karşısına çıkmaktadır. Çocukluk yılları, anne ve babasının boşanması nedeniyle zor geçmiştir. Babası bir yat kaptanıydı ve sürekli seyahat ediyordu. Ancak Hazal, babasıyla geçirdiği zamanları unutamadığını belirtiyor. Henüz on üç yaşında iken, babasını bir trafik kazasında kaybetmesi, hayatında derin bir iz bırakmıştır. Annesi ve ağabeyiyle yaşamını sürdüren Hazal, uzun bir aradan sonra Sahipsizler dizisiyle ekranlara geri dönmüştür. Kaan Miraç Sezen. Kaan Miraç Sezen, iki bin iki yılında Bursa'da doğmuş ve aslen Bursalıdır. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Fakültesi mezunu olan Sezen, küçük yaşlardan itibaren oyunculuk dersleri almış ve birçok tiyatro oyununda yer almıştır. Tozluyaka dizisinde canlandırdığı Ali karakteriyle tanınan Sezen, iki bin yirmi dört yılı itibariyle yirmi iki yaşında olup, Sahipsizler dizisinde Cemo karakteriyle izleyici karşısına çıkmaktadır. Züleyha Yıldız. Züleyha Yıldız, iki bin on altı yılında İstanbul'da doğmuş ve aslen İstanbulludur. Küçük yaşlardan itibaren oyunculuğa ilgi duyan Yıldız, çocuk yaşta sektöre adım atmıştır. Hem eğitimine devam ederken hem de oyunculuk kariyerini ilerleten Yıldız, Sahipsizler dizisinde Balım karakteriyle dikkat çekmiştir. Doğal oyunculuk yeteneği ve etkileyici duruşuyla genç yaşına rağmen sektördeki en başarılı çocuk oyunculardan biri olmayı başarmıştır. Gördüğünüz gibi Sahipsizler dizisinin oyuncuları sadece yetenekleriyle değil, kökenleriyle de oldukça ilginç. Kim nereden gelmiş, hangi kültürde büyümüş, hepsi birer ayrı hikaye. Bu tarz içeriklerin devamı gelsin diyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.